Bravo be Çiko. Helal olsun. Yürü be Çiko.
Esra tut, rezillik çıkacak.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun pislik?
Ya ne yapıyorsun Dilek, şaka ya.
Sen dedin değil mi? Sen dedin mi o iddiayı başlatan?
Dilek dur bir dakika. Vallahi ben değilim ya. Hem ne yapıyorsun? yirmi sene geçti üzerinden.
Çok zor geçti lan o yirmi sene.
Dilek, vallahi ben değilim. Ayıp ediyorsun.
Kimdi lan o zaman? Kimdi? Kimdi? Dilek.
On, on bir, on iki. On iki lan boru değil, on iki taneydi.
Hepimiz kaybettik yani.
Hepimiz değil. Çıkın bakalım paraları.
Ama helal olsun Seray. Kız nefes almadan yedi çikolataları.
Ben boşa konuşmam canım. Ve asla kazanamayacağım iddialara girmem.
Seray'dı. Beni yakan Seray'dı öyle mi?
Ablacığım hadi gidelim biz.
Gel biraz
Esra tut. Dilek.
Hayır. Dilek, Dilek dur. Bekle. Dilek sarhoşsun, Dilek sarhoşsun, Dilek yap.
Dilek.
Dilekçiğim ben de tam gidiyordum.
Sen benim bütün hayatımı mahvettin.
Ne bu şimdi? <laughs> Şaka falan mı?
Senin yüzünden yıllarca bana Çiko dediler. Bir kusurum varmış gibi hep kendi kendimi yedim bitirdim.
Aa bebeğim. Sanki bunları geride bırakman lazım ha? Bu mahalleyi niye terk ettiğimi an itibariyle hatırlamaya başladım. Hadi ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun, hiçbir yere gitmiyorsun.
Bırak kolumu be deli manyak. Her şey senin suçun kızım. Bir kadın önce kendini sevmeli, kendine saygı duymalı. Başkalarından hesap soracağına önce kendine bir hesap sor. Acaba ben neden bu kadar şişmanım, bu kiloları veremiyorum diye bir düşün. Tabii o yağ biriktirdiğin vücudunda bir gram aklın kaldıysa.
Dilek. Dilek. Dilek.
Daha iyi misin tatlım? Ah.
Düğününü mahvettim.
Saçmalama, zaten yorulmuştum. Dakikaları sayıyordum bitsin diye. Saçmalama.
Seray kaçtı. Ben ne yaptım ya?
Ya bir şey yapmadın. Hak etti o ya. Bir saniye.
Unutulmaz düğün diye ben buna derim ya. Aşkım gidelim mi?
Gidin siz. Ben onu toparlarım.
Ay sızdı. Uyanınca öp. Benim için de teşekkür ederim.
Tamam.
Mineciğim iyi akşamlar.
Dilek, Dilek. Ay Dilek ne olur sızma. Hadi, hadi eve gitmemiz lazım. Hadi. Ay. Ama Dilek biraz kalkman gerekiyor.
Mine, her şey yolunda mı? Yardım lazım mı?
Ay çok iyi olur. Arabaya kadar taşırsak gerisi kolay.
Tabii canım. Dilek, hadi, hadi kalk kalk.
Mine, konuşabilir miyiz?
Konuşamayız. Kardeşimi eve götürüyorum.
Lütfen.
Mine, önemli bir şey galiba. Siz halledin. Bana adresi verirsen ben eve bırakırım. Dilek. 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 Geldik. Hadi buyurun.
Ne işim var benim bu arabada?
Seni eve getirdim.
Oh. Başım dönüyor.
İyi misin?
Midem bulanıyor.
Ben istersen sana camı açayım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.